Herkese selamlar. C eğitim setimizin doksan altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine pointerları anlamaya devam edeceğiz. Tabi bu derste biraz daha pointerları profesyonelce nasıl kullanılır, daha çok uzmanlar nasıl kullanılacak onu göreceğiz. Çünkü bunu acemi insanlar bu derste uyguladığımız şeyleri uygulaması çok sakıncalı olacaktır tabii ki. İlk önce tür uyumsuzluğunu sizle konuşmak istiyorum. Diyorum ki biz demiştik ki pointerları tanımlarken kullandığımız tür belirteci, bu int midir, float mıdır, char mıdır vesaire, pointer'ın adresini tuttuğu variable'ın türü olduğunu söylemiştik. Ne demek bu? Geçen derslerde bahsetmiştim size. Demiştik ki pointer'ın şu önünde yazılan tür pointer'a ait değildi. Kendisine referans verdiğimiz şuradaki aldığımız adresin veri türüydü değil mi? Yani x'in veri türüydü buradaki double. Geçen derslerde bundan bahsetmiştik. Yani burası char'sa şurası da char olacak demiştik. Çünkü pointer'ın kendisine ait bir veri türü olamaz. Pointer sadece adresi tutar. Pointer'ın kendisinin içerisinde barındığı adresteki variable neyse o variable'daki türü alır demiştik. Şöyle göstermiş olayım gibi. Peki pointer'ın türü ile variable'ın türü birbirini tutmazsa ne olur? Yani burada kalkıp ben double dersem, ben kalkıp şuraya double dersem, şuraya da integer dersem ne olur? Burada bir uyumsuzluk var. Şimdi uyumsuz türler veri kaybına yol açabilir. Nasıl veri kaybına yol açacak? Bir örnek verelim. X variable'ım double türünde ondalıklı bir sayı ama integer tam sayı dedim pointer'ıma ve dedim ki buradaki x'in aslında değeri integer dedim. Halbuki double olması gerekirdi ve burada da integer'mış gibi işlem yapıp çekmeye çalışacağım. Şimdi bakın olay bir garabete dönüştü. Dedi ki sen ne yapmaya çalışıyorsun? Böyle bir veri yazdıramazsın dedi. Bakın çalıştı evet ama çalışmasına rağmen bana çok da mantıklı bir sonuç geriye döndürmedi. Burada büyük bir uyumsuzluktan dolayı garip bir durum meydana geldi. Bu tür uyumsuzluğunu bu derste göstereyim dedim ki hani eğer türler uyumsuzsa ne olduğunu görün. Aslında ilk bunu gösterdiğim anda göstermem gerekirdi ama unutmuşum. Peki bu dersteki asıl konu bu değil. Bu geçici. Asıl konu bir pointer'ın byte'ının artırılıp azaltılması. Ne demek bu? Şu demek. Pointer variable'ları tam sayılarla arttırılıp azaltılabilir. Değeri artırılan bir pointer bellekte bir sonraki alanı işaret etmeye başlar. Bunu şöyle göstersem aslında daha mantıklı olacak gibi. Bakın ilk başta şurada olduğunu varsayalım. Şurada bellekte şöyle bir alanı ayırdığımızı varsayalım. Şimdi ben char bir byte'ı değil mi? Char veri türü için düşünelim. Eğer ben char'ı bir artırırsam ikinci geleceği yer şurası olacak. Bir azaltırsam nereye gelecek? Bir azaltırsam da şuraya gelecek.
Şimdi iki arttırırsam veya üç arttırdığımı düşünelim. Şuradayken, bakın şuradayken üç arttırdığımızı düşünelim. bir, iki, üç. Artık benim bellekte tutacağım adres şuraya gelecek gibi düşünün. Veya dört byte yani integer olduğunu düşünün. Şöyle düşünelim. Bakın şurada olduğunu düşünün. İlk başta benim dört byte'lık kısmım şurada olduğunu düşünün. Şuradaki dört byte'ın şöyle göstereyim. Şuradaki dört byte'ın hepsini bir integer değer alıyor ya. Bir integer'da tuttuğumuzu varsayın. Şimdi ben bir arttırdığım zaman integer dört olduğu için dört byte sağa kayacaktır. Yani şuradan itibaren dört byte kayacaktır. Bakın şurada iki tane daha kutu olduğunu düşünün. Bakın iki kutu daha olduğunu düşünün şurada. dört byte sağa kayacak veya bunu bir azalttığımızı düşünün, dört geriye gidecek. Anladınız mı? Ya da double için düşünün. Double sekiz byte ya. sekiz byte sağa veya sekiz byte sola doğru ya azalacak ya artacak. Böylelikle biz bellekteki adreslerle oynayabiliyoruz. Yani arttırabiliyor veya azaltabiliyoruz. Bir char için arttırdığımızda birer birer artarken bir arttırdığımızda integer için dört dört, double için sekiz sekiz veya long double için on altı on altı arttırmış veya azaltmış oluruz. Yani bu önemli bir detay. Yani biz integer'ı tek tek adresin kutusunu tek tek arttırmayız. Çünkü bir integer dört byte'da tekabül eder ve o halde her arttırdığımda dört byte dört byte. Peki şöyle bir pointer mı? Bakın pointer mı artı eşittir dört dediğimde, yani dört arttırdığımda ne olacak? Eğer pointer'ımı tek tek arttırdığımda, integer için konuşuyorum, dört byte sağa veya sola kayıyorsa pointer'ımı dört arttırdığımda dört çarpı dört on altı byte sağa, yani on altı byte yukarı ve on altı byte aşağı doğru azalacak. Anladınız mı? Bunu isterseniz bir örnek üzerinde göstereyim. Yani ne demek istiyoruz anlamanız için. Şimdi pointer'ı bir arttırdım. Dedim ki ama char veri türünden olduğuna dikkat edin. Eğer char'sa ne demiştim size? Birer birer artacak veya birer birer azalacak. Gözlemleyelim ilk önce sonucu. Sonucu gözlemlememiz önemli. Bakın altmış bir F E on yediyi almışken kendine ilk başta adres olarak dikkat edin. Daha sonra bir arttırınca altmış bir F E on sekize gitti. Yani altmış bir F E on yediden şöyle düşünün. Şurada olduğunu düşünün. altmış bir F E on yedi iken altmış bir F E on sekize doğru yol aldı. Yani şuraya gitti. Artık şuradaki adresin değerini tut. E şimdi niçin dedim bunu uzmanlar kullanmalı? E siz eğer altmış bir F E on sekizde ne olduğunu bilmiyorsanız sizin buraya götürmeniz artık yanlış bir değeri tutmasına sebep olacaktır. Örneğin ne F iken artık F'i tutmaz. Çünkü bu F buradaydı. Bakın F burada tutuyorken şuraya geçtiniz. Yani şurayı gösteriyorsunuz. Bu yüzden ne yaptığını bilmeyen biri gelip burada ikide bir pointerları artırıp azaltmakla oynamamalı. Çünkü siz işlem yapacağınız adresin yerini değiştirmiş oluyorsunuz. Yani bu işi çocuk oyuncağı gibi düşünüp yaklaşmamalısınız olaya. Mesela bir azaltalım. Ben şu an burada nasıl yapıldığını gösteriyorum. Siz sadece ve sadece bakın on yediden on altıya düşürdü. Ne yaptı bu sefer de? Şurası on yedi iken şurası altmış bir F E on altı. Şuraya doğru geldi. Artık bizim pointer'ımız şuradaki adresi tutacak. Şimdi burada yani değer olarak altmış bir F E on altıyı tutacak. E şimdi altmış bir F E on altının içerisinde ne olduğunu bilmezseniz buradaki pointer değer olarak artık altmış bir F E on altıya düştü ya. altmış bir F E on altı nerede diyelim? Şurada diyelim. Şurada altmış bir F E on altı şurada diyelim. E altmış bir F E on altıda ne olduğunu bilmezsem ben burada garip bir değerle karşılaşacağım değil mi? Çünkü benim diyelim ki değerim şurada. Şuradaki değer almak yerine şuradaki değeri aldım. Şimdi peki diyeceksiniz ki o zaman niçin arttırma azalma var? Şimdi bu arkadaşlarımız orada işlem yapacakları yerde ne olduğunu biliyorlar. Bilmek zorundalar. Çünkü rastgele ben şurayı alayım, burayı alayım, şurayı alayım diyemezsiniz. Bu yüzden burası birazcık uzmanlık gerektiren yer dedim. Yani burada illaki mesela bakın artı eşittir üç diyebilirdim. O zaman ne olacaktı? Bakın altmış bir F E on yedi, hemen gelelim. on yediden bir A'ya çıktı. Niye on yediden bir A'ya çıktı? Şu yüzden ben size hexadesimal kodları göstermiştim. Şimdi on yediye üç ekledi, yirmi oldu. Doğru mu? E, burada bir on değer artışı varmış gibi gözüküyor. on A'ya eşitti hexadesimalda. on bir B'ye eşitti. on iki C'ye eşit. Hexadesimalın nasıl hesaplandığını geçen ders size göstermiştim yanlış değilsem ya da ondan önceki ders, bilmiyorum. Geliyoruz. Şimdi buraya eklediğimiz sayı eğer on oluyorsa A, değilse on bir ise B, on iki ise C, on üç ise D, on dört ise E, on beş ise F diye göstermiştim size aslında. Neyse, bu önemlidir. Önemli olan şey arttırdık, arttırdık ve altmış bir F E bir A'ya geçti. Artık bir A'yı adres olarak pointer tutuyor. E, pointer'ımızı yani illaki tek tek arttırmak zorunda değiliz. Ha, burası integer olsaydı ne olurdu? Artı üç dediğimizde şöyle olurdu. Tek tek gitmeyecek ya. Bu sefer dört çarpı üç on iki byte ilerleyecek. Çünkü integer dört byte dört byte iken üç artırırsanız on iki byte yukarıya veya on dört byte aşağıya götürmüş olursunuz. Eğer buraya örneğin eksi eşit üç derseniz gibi. Evet, isterseniz mantığını anladıysanız şunu söyleyelim şimdi. Biz bir örnek verelim. Bu örnek üzerinden olayı götürelim isterseniz. Hemen char veri türünü verdik zaten. Double ve integer'ı da verelim.
Hem char veri türüne, hem double veri türüne, hem int türüne, yani tam sayı, ondalıklı sayı ve karakter için üç adet variable oluşturdum ve bu üç adet variable'ın içinde birer pointer oluşturdum. Dedim ki name'in adresini şuradaki, şöyle yapalım, name P T R'a ekle. Şuradaki y variable'ının içerisindeki adresi de şuradaki Y P T R'a ekle ve buradaki x variable'ın içerisindeki değerini de X P T R adındaki pointer'a ekle dedik. Güzel. Adreslerini alıp şu üçünü de tutacağız. Şimdi ilk olarak ilk adresleri göstermek istiyorum ben. İlk adreslere ihtiyacım var. Şöyle diyeyim. İlk adresler diye bir şeyler yazalım. Printf ile ilk adresler yazdım. Altına da üçünün ilk adresini yazdırayım. İlk adresler yazdım buraya. Sonra dedim ki şuradaki name'in ilk adresi, y'in ilk adresi ve x'in ilk adresini yaz. Bakın her birinin adreslerini şuradaki pointerlarla çektik. Sonra bir tab boşluk bıraktım ve dedim ki değerlerini de yaz. Değerlerini görmek istiyorum. yüzde C çünkü char veri türü, yüzde F double olduğu için ve burada da yüzde D integer tam sayı olduğu için. Bunun için de ne yaptık? Burada Y P T R'ları yazdık. Sonra X P T R'ları yazdık. İçindeki değerleri nasıl alıyorduk? Hatırlıyorsanız pointer'ın önüne bir yıldız işareti bırakarak oradaki değere de ulaşabiliyorduk. Aslında şuradaki Y, X ve name'in içerisindeki değerlere ulaşmış oluyoruz. Kontrol edin. Bakın ilk adresler şurada altmış bir F E sıfır yedi, F sekiz ve F dört diye her üçünün de adresini görüyorsunuz. İçerisindeki değer F üç nokta on dört on beş, şuradaki değer de integer'de yedi. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu arttırma azaltma işlemlerini yapalım. Arttırma azaltma işlemlerinden sonra nasıl görünüyor deyip tekrardan adresleri yazalım. Şimdi name P T R char veri türünden olduğu için bir byte bir byte gidiyor yukarı veya bir byte bir byte aşağı gidiyor. Ben ne yaptım? bir byte yukarıya. X P T R X integer veri türünde ve dört byte'tı. dört byte olduğu için onu üç arttırdığımda dört çarpı üç on iki byte yukarıya göndermiş olurum. Eğer eksi deseydim on iki byte aşağı indirmiş olacaktım. Veya adres olarak bakın Y P T R neydi? Y P T R double'dı, yani ondalıklı sayıydı. Ondalıklı sayı double sekiz byte'lık bir alan kaplar. O halde sekiz kere dört eksi otuz iki, yani otuz iki byte aşağıya yuvarlayacak değil mi? Adres olarak otuz iki byte aşağıdaki adresi gösterecek.
Burada belleğimizi düşünün. otuz iki byte öncesini daha düşük seviyeye gösterecek. X P T R on iki byte yukarıya gidecek adres olarak. Ve name P T R da bir byte sonrasını tutacak. E şimdi bunların byte'larıyla oynadık. Yani nere gösterecekleri adresleri değiştirdik. E o zaman bakalım buradaki değerler aynı mı kalacak? Benim değerleri de tekrardan görmem gerekiyor. Bu yüzden tekrardan değerleri de çağırıyorum. Sonraki adres sıfır yedi iken sıfır sekize çıktı. Niye? bir arttırdık. Bir yukarıdaki adresi tutmak istiyor. O adresin içerisinde hiçbir şey yokmuş. Bakın RAM'in o kısmı tamamen boş. Hiçbir şey içerisinde yokmuş. Bu yüzden çok tehlikeli dedim. Bakın ben F'i arıyorken şu an içi boş bir değer alıyorum. Çünkü onun adresini değiştirdim. Buradaki pointer'ımın tuttuğu adres bir sonraki oldu. Onun içerisinde de hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Y variable'ının ve pointer'ının adresi şu an Y variable'ının adresini görüyoruz. Bakın D sekiz diyor. F sekizden D sekize gitti. Niçin? Onu otuz iki byte aşağıya doğru çektik. F sekizden D sekize indi. Peki orada ne tutuyor? Orada da sıfır değeri. Yani yine bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Peki X'in değerini bakın F dörttü, altmış bir F'de F dörttü. Burada altmış bir F E sıfır sıfıra getirdik. Ne yaptık? on iki byte yukarıya çekmiş olduk. Tamam, adresleri değiştiriyoruz ve o adreste ne varsa onu gösterecek. Bakın o adreste sekiz değeri varmış. Şu an RAM'imde şu an bu gösterilen adresin içerisinde sekiz diye bir değer varmış. Artık ben nereyi gösterdim bilmiyorum. Yani şu an bu işlemleri rastgele yapıyorum. Yani yoksa altmış bir F E sıfır sıfırda sekiz değeri olduğunu bilmiyordum. Bu şekilde göstereceği, pointer'ın göstereceği adresin değerini değiştirebilirsiniz. Yani burada pointer diyelim ki altmış bir F E on yediyi tutarken onu altmış bir F E on sekiz tutmaya zorlayabilirsiniz. Ama altmış bir F E on sekizde ne olduğunu bilmiyorsanız, burada olduğunu varsayalım. Siz tamamen programınızı mahvetmeye yönelik bir hareket yaptınız demektir. Evet, bu yüzden bu işlemleri yapmak son derece sakıncalıdır. O yaptığınız işlemi bilinçli yapmak zorundasınız. Yani burada P T R artı eşit dört dediğinizde otuz iki kaydığında yukarı orada ne olduğunu siz biliyor olmalısınız. Yani programınız bunu biliyor olmalı ve bunu bilinçli şekilde yapıyor olmalısınız. Son olarak şunu da söyleyeyim. Yani burada kafanız karışmasın. Yani ben burada, hatta şurada göstereyim. Bakın bir arttırıp bir azaltma olayı olunca şurada içindeki değerde oluyor. Bakın biz adresleri arttırma azaltmayı içindeki değerlerde yapıyoruz. Yani tuttuğu değer artıp azalıyor. Yani burada örneğin şu adresi tutarken bir arttırdığımızda, şurasını bir arttırdığımızda artık şuradaki veriyi tutuyor içerisinde. Yani pointer'ın şuradaki adresi değişmiyor. Kendi adresi değişmiyor. Yani bunu bir göstereyim ben size.
Pointer'ın adresinde bir değişiklik yok. Şurayı silelim. Pointer'ın adresini nasıl buluyorduk? Yine bir variable olduğu için yine aynı şekilde önüne ampersand bırakarak buluyoruz. Bakın şu işlemden sonra yine gelip şurada kontrol edelim pointer adresini. Bakın altmış bir F D F sıfır iken hala altmış bir F D F sıfır. Yani şu yanılgıya düşmenizi istemem. Yani burada biz neyi arttırıyoruz? İçerisindeki değerleri arttırıyoruz. Örneğin üç azalttığımızda, üç byte azalttığımızda şuradan geliyor şuraya, şuraya, şuraya. Şuradaki değeri artık tutuyor burada. Değeri tutuyor. Yoksa bizim pointer'ımız hala burada, bu kutuda, adresi de aynı. Bu da herhangi bir yanlış anlaşılmayı önlemek için son olarak anlatmak istediğim yerdi. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.